Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayye alas-salah. Hayye alas-salah. Hayye alel-felah. Hayye alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve habibuhu ve resuluh. Amma ba'd, feya ibadallah, usikum bitaqvallahi ve ta'atih. İnna Allaha ma'allezîne ittekav vellezîne hum muhsinûn. قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: Men kâme leyletel kadri îmânen ve ihtisâben gufira lehu mâ tekaddeme min zenbih. Değerli kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif'in son günlerindeyiz. Bayramın esenliğine ulaşmaya sayılı günler kaldı. Bu günler cehennem azabından kurtuluş günleridir. Bu günler dünyevi meşgalelerden sıyrılıp bütün vaktimizi ibadet ve taate ayırdığımız itikaf günleridir. Bu günler ihtiyaç sahiplerini bayram sevincine ortak eden sadakayı fıtır günleridir. Bu günler Rabbimizin 1000 aydan daha hayırlı kıldığı Kadir Gecesini içinde barındıran fırsat günleridir. Aziz müminler, önümüzdeki pazartesiyi salıya bağlayan gece, Kadir Gecesini idrak edeceğiz inşallah. Kadir Gecesi, Cenab-ı Hakk'ın oku emriyle başlayan ilahi fermanının insanlıkla buluştuğu vuslat gecesidir. Cehaletin karanlığıyla daralan gönüllerin İslam'ın nuruyla aydınlandığı rahmet gecesidir. Mağfiret kapılarının ardına kadar açılıp günahların affedildiği arınma gecesidir. Yüce Rabbimiz Kadir Suresinde bu gecenin kıymetini bizlere şöyle haber veriyor. Biz Kur'an'ı Kadir Gecesi'nde indirdik. Kadir Gecesi'nin ne olduğunu sen bilir misin? Kadir Gecesi 1000 aydan daha hayırlıdır. Melekler ve Cebrail o gecede Rablerinin izniyle her türlü iş için inerler. O gece tan yerinin ağarmasına kadar bir esenliktir. Kıymetli müminler, Ramazan'ı 11 ayın sultanı, Kadir Gecesi'ni bir ömre bedel kılan Kur'an-ı Kerim'dir. O Kur'an ki Rabbimizin kullarına en büyük nimeti ve rahmetidir. Sözlerin en doğrusu ve en güzelidir. Müminlere şifadır. Hakkın ve hakikatin kaynağıdır. O Kur'an ki ilim ve irfanı, edep ve hayayı, helal ve haramı, adalet ve merhameti öğreten bir hidayet rehberidir. Ruhlara huzur veren, yeryüzünü yaşanılır kılan Rabbani bir nurdur. İnsana kendini, Rabbini, kainatı ve varoluşun gayesini hatırlatan son ilahi mesajdır. Değerli müminler, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir hadisi şerifinde şöyle buyuruyor.
İnanarak ve sevabını Allah'tan umarak Kadir Gecesini ihya edenin geçmiş günahları affedilir. Öyleyse bu geceyi kendimize milat kılalım. Bu geceyi anlamlı kılan Kur'an-ı Kerim'in rahmet yüklü mesajlarını gönlümüze, zihnimize ve hayatımıza aktaralım. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Hazreti Ayşe annemize öğrettiği Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fa'fu anni. Allah'ım sen affedicisin, ikram sahibisin, affetmeyi seversin, beni de affet duasıyla Rabbimizin engin rahmetine sığınalım. Günahlarımıza tövbe edelim, bağışlanmamız için istiğfarda bulunalım. İşte o zaman bölük bölük inen meleklerin varlığıyla sıkıntılarımız hafifleyecek, inşiraha erecek, gönüllerimiz sekinet bulacak. Kıymetli kardeşlerim, Ramazan'ın bu son günlerinde eda etmemiz gereken ibadetlerden biri de sadakayı fıtırdır. Toplumumuzda fitre olarak bilinen fıtır sadakası, Ramazan'a kavuşmanın, bayrama erişmenin şükrüdür. Fıtır sadakası, dayanışma ve paylaşma bilincinin toplumun tamamına yayılmasına vesiledir. O halde fitrelerimizi ihtiyaç sahibi kardeşlerimize ulaştırmanın gayretinde olalım. Rabbimizin bizlere emaneti olan yetim ve öksüzleri unutmayalım. Onların da neşe içinde bayrama kavuşmalarına katkı sunalım. Unutmayalım ki hayır ve hasenat olarak ne harcarsak Allah onun yerine daha iyisini verecektir. Bu vesileyle Kadir Gecemizi tebrik ediyor. Birlik, beraberlik, sıhhat ve afiyet, huzur ve mutluluk içinde bağışlanmamış tek bir günahı bırakmaksızın bizleri bayram sabahına ulaştırmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Ela inne ahsenel kelam ve ebliğen nizam kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun.